Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bu videoya avcının yükseltmesiyle başlayalım. Bugün bu desteğiyle klasik mücadele oynayacağız. Dün de klasik mücadele oynamıştım ama dün farklı destelerle oynamayı denemiştim. Şimdi sadece bu desteğiyle oynayacağız. İki galibiyeti aldık. Üçüncü maçımızdayız. Tabii dediğim gibi belki de kesmişimdir orayı, bilmiyorum ama bir daha söyleyeyim. Bu videoda mücadelede oynayabildiğim en iyi 3 maçı koyarım diye düşünüyorum. İlla ilk 3 maçı koyacağım diye bir şey yok. Bu maça geçecek olursak rakip az önce ana kulesini açtı kasırgayla. Sanırım Remiyeli mızraklı goblin gördük zaten. Arkadan kraliyet devi atalım. Muhtemelen büyülü okçu deneyebilir. Denemedi. Onun yerine duvar yıkıcı denedi. Herhangi bir büyülü okçu hamlesinde balıkçım elimde. Alev topu atalım. Tutmayacak sanmıştım ama şövalyeyle korudu bomba kulesini. Peki. Şövalyenin çok az canı kaldı ya. O olmasaydı biraz daha hasar verebilirdik. Muhtemelen balıkçı... Pardon. Ben balıkçı tutuyorum şu an ama o muhtemelen madenci atacak. Sanırım az önce büyülü okçu vurdu. Avcıyı biraz kötü atmışız. Ama avcı en azından gitti kuleye vurdu. Hayaletle duvar yıkıcıları savunabiliyoruz. Ama biraz yanlış atmışım. Bir tanesi kaçtı. Biraz daha sağdan veya soldan atsak ikisine de vuracak. Şövalye geliyor. Belki arkasında bir mızraklı goblin gelebilir. Geldi ama ben biraz yanlış attım. Tomruğu daha geç atsam mızrakları alıyorduk. Hemen alev topu atalım. Büyülü okçuyla uğraşmayalım. Çok erken bir tomruk attığı için goblinlerle hemen hallettim duvar yıkıcıları ve atağa çıkıyorum şu an. Bomba kulesi atacak. Hem goblinleri temizleyecek. Çok güzel. Orada birazcık daha erken atsaydı mızraklı goblinleri alamayacaktı hayalet. Bir alev topu atıyorum. Gerçi canı az kalmış ama büyülü okçudan kurtulalım. Ortaya doğru çekiyorum. Yine çok erken bir tomruk.
Duvar yıkıcıları kaçırdık. Bu çok kötü oldu. Kraliyet devine çıkalım hemen. 10 saniye kaldı. Bu atağı tutturursak rakip tekrar madenci ve diğer kartlarıyla saldırmaya zaman bulamayabilir. Ve 3, 2, 1 maçı kazandık. Rakip büyülü okçuyla biraz daha darlayabilirdi bizi ama daha sakin oynadı büyülü okçusunu. Aslında Remy ile oynuyorsa biraz daha agresif oynayabilir. Bakalım 4. maçımızdayız. Az önce bir mağlubiyet aldık. Şimdi 7. maça tabii 8 oluyor. Ama 7 diyelim. Az önce Elektro Dev gelmişti. Elektro Dev'e karşı ben fena oynamadım aslında ama baskısı iyi o destenin. Aslında bu mücadelelerde evrimli kraliyet devi de olsa çok güzel olur ama çünkü benim kraliyet devim evrimli şu an. Ama mücadelelerde daha izin verilmiyor. 7 galibiyet olduk. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bakalım rakip ne oynuyor. Maalesef Elektro Ruh tek başına duvar yıkıcıları halledemiyor. Bir tanesi vuruyor. Hasarı birazcık düşük diğer ruhlara nazaran. Ama sanırım buz ruhu da almıyor. Hatırlamıyorum. Elektro ruh vursun. Arkadan avcı atalım. Rakip mini Pekka attı. Aslında avcı mini Pekka'ya güzel hasar verebilir. Tomruğu kaçırdık galiba. Ama elektro ruhla korumuş olduk. Mesela benim goblinlerime müdahalesi var mı bilmiyorum. Ben duvar yıkıcılarını savunduğumda bir tomruğu falan olduğunda o şekilde önlem alabilir rakip de. Yine avcı atalım. Ve tomruk. Rakip agresif oynadı. Güzel. Duvar yıkıcıları da sanırım bir tanesi vuracak. Ama 3 goblin gidiyor yine. Zaten sağ tarafın hasarıyla eşitlenmiş oldu. Arkadan kraliyet devi atabiliriz. Daha 2x'e zaman var ama bakalım rakip kraliyet devimizi savunmak için ne oynayacak?
Şu an hiçbir şey atmadı. Mega şövalye geldi. Mega şövalyeyi balıkçıyla çekebiliriz. Bu yüzden avcı hazırlıyorum. Kraliyet devine zıplayacak bir kere. Rakip akıllıca bir hamle yaptı. Bilerek yaptı mı onu da tam bilmiyorum ama orada elektro büyücüyle balıkçımı engelledi. Aslında orada hazır kartlarımız varken yine çıkabiliriz atağa. Çok kötü bir duvar yıkıcı. Ben atağa çıkıyorken kartlarımın üstüne üstüne niye attı acaba? Oraya hemen balıkçı atalım. Hayalet yetişmezdi. Hasarda öndeyiz. Hayaletle de savunabiliriz rakibin duvar yıkıcısını tabi. Aynı zamanda tomruğumuz da var. Ama rakip tankladığı zaman tomruk tek başına iş yapmıyor tabi. Rakip şu an kalabalık geliyor. Bu yüzden alev topu attım. Güzel, orada mini Pekka'yı da oyaladık. Çok güzel bir savunma. Şimdi atağa belki çıkabiliriz. Onu tutamayabiliriz ama inşallah tutarız. Tutamadık. Rakip mega şövalye atıp duruyor. Onu balıkçıyla çekmek istiyorum. Belki mini Pekka'yı da çekebilirdik. Ama mini Pekka'nın dikkati dağıldı. Çok güzel. Birazcık daha vursan. Bir tane daha kraliyet devi vuruşuna ihtiyacımız var. Şu an rakip darlıyor. Evet, sanırım bu maçı kaybettik. Ucundan gitti. Ama bu maçı muhtemelen koyarım. Orada hatamız sanırım duvar yıkıcıları savunmaya çalışmamız. Çünkü hayaleti harcadık. Olsun. Böyle maçlarda lazım tecrübe kazanmak için. Bir tane mağlubiyet hakkımız kaldı. Bakalım bu işin sonu nereye kadar. Şu an maçımıza geçtik. Bakalım rakip ne oynuyor. Madenci aynı az önceki maçtaki gibi karşımızda bu sefer. Adamın binası her şey olabilir. Düşündüğümüz zaman istediğini almış olabilir. Bomba kulesi popüler bir bina. Rakip bir hayli iksir harcadı savunmak için. Alev topunu atmaya gerek duymadım. Daha ilk ataktan bu kadar hasar vermeye çalışmak gerek yok buna. Rakibi tanıyalım.
Madenci de savundu. Arkasını falan desteklerse tomruk atabilirim. Desteklemese de atabilirim. Sorun yok. İksirimiz de olmuştu. Şimdi goblinlerle savunalım duvar yıkıcıları. Rakipte çarpma var büyü olarak. Goblinleri öldürmediği için bu konuda şanslıyız. Tomruğu olsaydı bizi daha fazla darlayabilirdi. Eğer uygun bir pozisyona atarsa, yo, beklediğimden daha iyi oldu. Balıkçıyla çekeceğiz güçlü madenciyi ve kraliyet devi kulede. Güzel. Avcı orada gerekli savunmayı yapacaktır. Güzel hasar verdik rakibe. Tomruk artı elektro ruh güzel bir savunma. 3 iksir ama goblinler atmaktan daha risksiz bence. Çünkü rakibin büyüsüne karşı goblinler zayıf. Soldaki goblinler bir tane vuracaktır. Vuramadı. Tam ucundaydı. Rakip madenciyle tabii ki de iksir hızlandıkça bizi yakalayabilir. Ama az önceki rakip gibi büyülü okçu riski yok. Bu iyi. Balıkçıyı aslında sağ tarafa harcasaydık daha iyiydi ya. Ama tomruğunu harcadı rakip. Oyalayabiliriz güçlü madenciyi. Tabii o güçlü madencisini kaçırmayı tercih etti. Hemen elektro ruh. Rakip savunmak için bile artık madenci harcıyor. Hemen tomruk atalım. Bir tane daha kraliyet devi. Rakibi sonuna kadar darlayalım. Tomruğum elimde yok. Atacaktım ama maalesef. Hemen hayalet atalım. Ortalı bir avcı. Elektro ruh orada yarasaları halledecektir. Güzel, güçlü madenciyi de tuttuk. Hemen gerekli atağı yapıyoruz. Rakip yine bomba kulesi atacaktır. Biz de alev topu atacağız. Elektro ruh elimizde olsaydı daha güzel olacaktı. Bir vuruş yakaladık. Güzel yakaladı rakip. Bir tanesi vurdu sadece. Tamam, güzel. İki tanesini vurmasından iyidir. Oraya goblinler attı. Arkadan goblinler bölüyorum. Bir tane daha kraliyet devi. Güçlü madenci atabilir diye düşündüm. Hemen oraya avcı. Aa, elim kaydı birazcık. Bir tane vuruş. Çok güzel. Goblinlere karşı güzel. Bir vuruş aldık. Rakip çok darlıyor.
Güzel, orada goblinler tank oldu. Şu an hasar farkı çok az. Solda bir tane tomruk attı ama yetmeyebilir. Güzel, goblinlerini vesaire de harcadı. Sanırım bu maçı kazandık. Evet. Kraliyet Devi cidden çok güçlü bir kart. Burada evrimli halinde de görsek daha neler neler görebiliriz. Bu haliyle bile güçlü. Bakalım iki tane maç kaldı. Yapabilecek miyiz? Karşımızda Fry var. Olympus Dağı klanından. Ruhlara ruhla karşılık verelim. Mantıklı bir karşılık. Sağdan goblinler atıyorum. Bakalım başka ne cevapları varmış bizim bu tarz kartlarımıza. Buz ruhu gördük. Tomruk, iskeletler. 2-6, evet. Alev topu atabilir ama evet, avcı boşa sıktı orada. İlginç oldu. Muhtemelen oraya alev topu atabilir. Evet. Şimdi bu adamı 1x'te darlayabiliriz. Topu var. Gerekli diğer buz ruhu vesaire onlar da var. Bakalım ilk atağımızı gerçekleştirelim. Silahşörü tabii ki de ayrıyeten bizim için sorun. Ama topa denk getiremedik ama en azından silahşörün canı gitsin. Bırakır mısın hayaleti? Çok güzel. Kötü bir iskeletler attı. O birazcık oraya vuracak. Ayrıyeten iksir harcadı tabii. Yine vuracak. Kraliyet hayaleti cidden güzel bir kart. Bakalım. Ana kulemizi açsak bizim için iyi olabilir. Çünkü çok ilginç bir domuz binicisi gördük rakipten. Dedi ki bunu çekemezsin. Biraz fazla iksir harcadık. Oraya alev topu gelebilir ama en azından binici hasarı almadık. Rakibin topuna karşı ortadan hayalet de güzel bir hamle bu arada. Bakalım bu maçta göreceğiz. Arkadan hayaleti bıraktım. Ana kulemi açacağım. Hazır fırsat vermişken rakip. İki vuruş aldık, sorun değil. Sağdan gelebilir bu saatten sonra. Ona sadece dikkat etmemiz lazım. Hayaleti koruduk. Güzel oldu. Evet. Sol tarafa iyi vurmuşuz bu arada. Hayalet son anda öldü. Yine atalım hayalet. Baksanıza rakibi nasıl zora sokuyor. Orada Evet, buz golemini çekti ama fazla hasar aldık. Kraliyet deviyle atağa çıkıyorum. Son iksirimini attım. Belki biraz kötü bir atak olabilir. Ama rakibin çok kötü bir top pozisyonlaması var. Bana sorarsanız. Kraliyet devi bir vuruş. İkincisi maalesef biraz ucundaydı bu arada. Erken bir avcı. Belki rakip bizi kandırmıştır ama sağa daha fazla vurmuştuk. Sağ rakip daha fazla vurmuştur bu arada. Rakibe pek fırsat vermeden bizim saldırabilmemiz lazım ya. Vuracak o. Ona yapacak bir şey yok. Biz saldıralım. Ah be. Daha erken atsaydım. Orada iskeletleri aldık ama daha erken atsaydım buz ruhunu da halledebilirdik. Şöyle üst taraftan atmayı düşündüm ama maalesef buz golemini çekti balıkçı. Ve galiba bu maçı kaybettik. 2-6'ya karşı daha önce kazanmıştım sanırsam ama bu maç böyle oldu. Bilmiyorum eşleşme tam olarak ne tarafta. Tam olarak bildiğim bir şey değil. Evet, bugün klasik mücadeleyi bitirmeye çok yaklaştık. Hadi sandığı da açalım. 5 tane slot geldi. Biri altın. Ve abidik gubidik. Sanki yevmiye verir gibi klasik mücadele bize sandık verdi arkadaşlar. Bu desteğiyle bugün klasik mücadelede oynadık. Ben muhtemelen en iyi geçen 4 maçı koyarım. Zaten bazı maçlar kısa geçmişti. Bu şekilde keşke evrimli haliyle de oynayabilsek. Seviyeler olsa tabii nihai yolculuğunda da bununla oynayabilirim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.